Biyografi Ansiklopedisine hoş geldiniz. Bugün sizlere Osmanlı Devleti'nin 14. padişahı olan 1. Ahmet'in hayatını anlatacağız. 1. Ahmet ya da divan edebiyatındaki mahlasıyla Bahti, 18 Nisan 1590 yılında Manisa'da doğmuştur. 14. Osmanlı Padişahı ve 93. İslam Halifesidir. Babası Sultan 3. Mehmet, annesi Handan Valide Sultan'dır. Sancağa gitmeden tahta çıkan ilk Osmanlı padişahıdır. Dedesi 3. Murat'ın vefatından sonra babası 3. Mehmet ile beraber İstanbul'a gelmiştir. Kendisinden önce babasının ilk eşinden olan Selim, Cihangir ve Mahmut isimli 3 ağabey vardır. Şehzade Ahmet ve annesi Handan Sultan ikinci eş durumundan dolayı güçsüz bir konumdadırlar. Şehzade Selim ve Şehzade Cihangir erkenden vefat etmiş, sonrasında Şehzade Mahmut veliaht ilan edilmiştir. Fakat Mahmut'un annesi olan Halime Sultan'ın oğlunun tahta çıkması konusunda bir mektup yazması ve bu mektubun Safiye Sultan'ın eline geçmesiyle Safiye Sultan torununu öldürmesi için oğlu Sultan Mehmet'i ikna etmiştir. Şehzade Mahmut'un babasına isyan edeceği yönündeki dedikoduların artması üzerine 3. Mehmet'in emriyle 7 Haziran 1603'te boğdurulmuştur. Böylece hiç umut yokken Şehzade Ahmet'e taht yolu açılmıştır. Abisinin ölümünden 6 ay sonra babası hayatını kaybetmiş, 22 Aralık 1603'te Eyüp Sultan'da kılıç kuşanan Şehzade Ahmet'in culus töreni gerçekleşmiş ve henüz 13 yaşındayken Osmanlı tahtına geçmiştir. Şehzade Ahmet'in babası kendinden evvelki sultanlara nazaran çok genç yaşta hayatını kaybetmiştir. Şehzade Ahmet de babasının vefatıyla tahta geçenlerin arasında en genç hükümdar olmuştur. Hükümdarlığının ilk yıllarında Sultan Ahmet'in çok küçük olması sebebiyle Handan Sultan'ın oğlu üzerinde çok büyük etkisi olmuştur. Tahta geçer geçmez yaptığı ilk iş Safiye Sultan'ı eski saraya göndermek olmuş ve devlet yönetimini etkileyen bir ekibi saraydan uzaklaştırmıştır. 1. Ahmet tahta geçtiğinde Avusturya-Osmanlı Savaşı devam etmektedir. Birçok kuşatma yapılmış, Vaç Kalesi, Tepedelen, Estergon teslim alınmış, lakin devam eden zorlu seferler Osmanlı Devleti'nin belini iyice bükmüştür. Artık paşalar devletlerle daha iyi ilişkiler kurmak istemektedirler. 1. Ahmet 1605 yılında annesini kaybeder ve artık akıl hocalığını Derviş Paşa yapmaya başlar. Sonrasında 11 Kasım 1606 yılında savaşmaktan iyice yorulan Osmanlılar ve Avusturyalılar barış yapmaya karar verir ve Zitvatorok Anlaşması imzalanır. Bu anlaşmayla Eğri, Estergon ve Kanije Osmanlı'da, Yanıkkale ve Komarom'da Avusturyalılarda kalacaktır.
Avusturya 200 bin altın savaş tazminatı ödeyecek ve Avusturya Arşidükü protokolde Osmanlı padişahına eşit sayılacaktır. Avusturya'nın Macaristan için ödemekte olduğu yıllık 30 bin altın vergi ise kaldırılacaktır. Zitvatorok Anlaşması Osmanlı Devleti'nin lehine gibi görünse de artık Osmanlı eski gücünde değildir. Bu barış anlaşması Osmanlı Devleti'nin imzaladığı en istifadeli anlaşma olduğu kabul edilir. Bu anlaşma sonucunda Osmanlı Devleti'nin Avusturya karşısındaki üstünlüğü sona ermiş, siyasi dengeler Osmanlı aleyhine bozulmaya başlamıştır. Yine 1. Ahmet'in tahta geçtiği dönemde Doğu'da da Safevi Devleti ile Osmanlı Devleti savaş halindeydi. Tebriz'i geri almak için yapılan savaşta Osmanlı ordusu Şah Abbas'ın ordularını yendi. Erzurum Beylerbeyi kuvvetlerinin çekilmesiyle Şah Abbas ani bir saldırıda bulundu ve böylece yenilgiye uğrayan Sinan Paşa komutasındaki Osmanlı kuvvetleri önce Van'a sonra da Diyarbakır'a çekildi. Böylece Şah Abbas, Şirvan, Şam ve Gence'yi ele geçirdi. Osmanlı Devleti bir yandan Avusturya Savaşı devam ettiği ve Anadolu'da iç isyanlar olduğu için İran cephesinde başarılı olamıyordu ve Şah Abbas'la barışa gidilerek Nasuhpaşa Anlaşması imzalandı. Bu anlaşmayla 9 yıl süren Osmanlı-Safevi Savaşı sona erdi ve barış sağlanmış oldu. Safeviler anlaşmayı bozmamak üzere söz verip Osmanlı'ya 200 deve yükü ipek vermeyi kabul ettiler. Yavuz Sultan Selim döneminde binlerce taraftarı ile ayaklanan Bozoklu Celal, Osmanlı Devleti'nin çok büyük bir problemi olmuştur. Bu isyanlar her ne kadar bastırılsa da bundan sonra Anadolu'da meydana gelen iç isyanlar ve karışıklıklara yine Celali isyanları denilmiştir. Sultan 1. Ahmet döneminde tekrar başlayan Celali isyanları Sadrazam Kuyucu Murat Paşa'nın ısrarlı ve sert politikasıyla bastırılmıştır. Sultan 1. Ahmet yakalandığı tifüs hastalığından dolayı 22 Kasım 1617 yılında henüz 27 yaşındayken ölmüştür. Halkın çok sevdiği 1. Ahmet, Sultanahmet Camii yakınındaki türbesine defnedilmiştir. Sultanahmet'in yaptığı en büyük ıslahat, ekber ve erşat sistemini devlet yönetimine getirmesidir. Böylelikle hanedanın veraset sistemi değişmiş, kardeş katli kanunu kaldırılmıştır. Yerine ailenin aklı başındaki en büyük üyesi padişah olur sistemi gelmiştir. Bu yeni kanunun şehzadeler arasındaki rekabet ve taht kavgalarının önlenmesi ve kardeş katlinin kaldırılması açısından çok büyük önemi vardır. Kendisinden sonra yönetime kardeşi 1. Mustafa geçmiştir ve 1. Ahmet'in 3 oğlu da padişah olmuştur. Şehzade Ahmet son derece dindar bir padişahtır.
Ve yaptırdığı Sultan Ahmet Camii de bunun en büyük göstergesidir. Sultanahmet Camii mimar Sedefkar Mehmet Ağa'ya yaptırılmıştır. Efsaneye göre 1. Ahmet minareleri altından yaptırmak istemiştir. Lakin Mimar Mehmet Ağa kulakları ağır işittiğinden bu emri altın değil altı olarak duyduğu söylenir. Bundan dolayı Sultanahmet Camii altı minareli olarak inşa edilmiştir. Efsane bir tarafa, ihtişamı ile herkesi büyüleyen cami hayranlık kadar tepki de toplamıştır. Çünkü o dönemde altı minaresi olan tek mabet Kabe'dir. 4 Ocak 1610 yılında 6 büyük minareli ve 16 şerefeli Sultanahmet Camii'nin temeli atılmıştır. 1. Ahmet'in Sultanahmet Camii'nin temelleri kazılırken eteğinde toprak taşıdığı söylenir ve 9 Haziran 1617'de inşası biten Sultanahmet Camii ibadete açılır. Sultanahmet Camii İznik çinileriyle bezendiği ve ağırlıklı mavi kalem işleri yüzünden turistler ona Blue Mosque yani Mavi Cami demişlerdir. 1. Ahmet ayrıca Kuyucu Murat Paşa Külliyesi, İstanbul Mesih Paşa Camii ve Elmalı Ömer Paşa Camii'lerinde yaptırmıştır. Sultan Ahmet'in Mahfiruz Hatice Sultan, Mahpeyker Kösem Sultan ve Fatma Sultan adında 3 eşi vardır. 12 erkek çocuğu, 10 da kız çocuğu olduğu bilinir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yeni yayınlanacak biyografilerden haberdar olmak için abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.